Belerte belerte.
Ben sana kaç kere dedim şuraya yatak koy bilmem ne koy falan dedin.
Yine suçlu ben mi oldum Gülşah?
Dedin. Bunu ekranda söylemeyeceğim.
Yok, ben dayanamıyorum daha fazla yönetmenim.
Hayır gitme ne olur. Evet Seray'a gelelim. Ne yapıyorsun tatlı kuşum?
İyiyim çok şükür hayatım. Çok şükür dedim ama çok şükür demek istemişim aslında.
Çok şükür. Evet.
İyi, çok güzel.
Çok güzelsin
Türkçesi güzeldir.
Sen de öyle.
maşallah yine. Evet.
Hı.
Türkçen güzeldir Seray.
Zaten çok yakışıklısın. Bir de çok tatlısın. Evet, bugünkü konseptimiz nedir?
Ceket şıklığı.
Neredeydik?
Kadıköy.
O zaman Sabiha buyur gel başlasın program. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ben bugün oğlum büyümüş veli toplantısına gidiyorum. Dışarıda bir veli toplantısına.
Takım değil tabii bunlar değil mi?
Değil, hayır.
Ayrı renklerde var zaten.
Hı hı.
Ayakkabına bakayım. Bayağı sonbaharsın yani. Bayağı bir sonbaharsın anladım.
Ay. Heh.
Fiyatlarını alalım önce.
Tabii yine göster. Ayakkabım ve çantam ikisini 270 TL'de 150 TL'ye aldım. Pantolonum 120 TL, ceketim 100 TL, içimdeki 45 TL, küpelerim de 27 TL.
Dön bakayım. Ceketinin arkası yırtmacı açılıyor. Aslında dar değil ama o sanki üstüne dar bir görüntü veriyormuş gibi gözüküyor.
Aynen.
Neyi beğenmedim diye düşündüm ilk girdiğinde. Ben önce bu ne yapmış diye beğenmedim ben seni. Ama şimdi baktığımda beğendim. Yani güzel bir ton sür ton halindesin. Sadece elinde öyle bir çanta değil de bir clutch isterdim. Bot değil de bir stiletto isterdim. Beğendim ben seni ya.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Evet, küpelerin biraz bu takıma olmamış.
Onları da renk...
Yani bu takıma olmamış.
Peki.
Evet, buyurun Kemal'ciğim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Takım mıydı bu? Sen bozuk mu aldın yoksa ayrı ayrı mı aldın?
Yok, ayrı ayrı, hepsini ayrı ayrı aldım.
Yani şimdi takım sevmiyoruz falan diyoruz ama böyle ceket, pantolon, tayyör veya altında ceket, etek o takım olursa giyebilirsiniz. Sıkıntı yok yani. Takım yapmışsın, güzel olmuş. Rabia ile ilgili açıklamalarda bulunmuşsun. Şöyle gözünü devirdiğine göre başla, ben bir cümleye vereyim, sen mi söylersin?
İsterseniz ben başlayayım.
Özde sayesinde aldı kolyesini. Konsept dışı olmasına rağmen Özde onu uyardığı için ve Özde, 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 Özde demişsin. Özde olmasaydı alamazdı.
Aslında
Şimdi ayrıldılar, arkadaşlıkları bitti, kavga ettiler. Önümüzdeki hafta görürüz zaten demişsin.
Evet. Aslında Özde, Özde, Özde demedim. Hani burada Özde'yi yükseltmek için demedim. Sadece geçen hafta var olan...
Hayır. Sadece Rabia'ya bir münakaşa etmek için Özde'yi kullanmışsın.
Yo aslında onu da kullanmadım. Sadece geçtiğimiz hafta biliyorsunuz trench coat şıklığında hatta bir kişimiz de konsept dışıydı. Rabia da konsept dışı kalacakken Özde ona benim anladığım kadarıyla yardımcı olmuş.
Takım oldukları için uyardı.
Demiş ki evet, demiş ki bunu alma. Eğer gerçekten de Özde onu uyarmamış olsaydı ve Rabia Özde'nin dediği gibi eğer o parçayı almış olsaydı Rabia konsept dışı olacaktı ve o gün de çok güzel puanlar aldı ayakkabısı eksik olmasına rağmen.
Evet, 4 verdik hepimiz zaten.
Ayakkabısı eksikti, 4-4-4-4 aldı.
Evet.
Eğer o zaman onları almasaydı 1-1-1 alacaktı ve haliyle kolyeyi de alamayacaktı diye düşünüyorum.
Söyle.
Şöyle bir şey var. Biz daha ilk mağazaya girmiştik. İlk mağazada ilk elime aldığım ceketti. Ben zaten gözlüğüm, çantam dahil tüm kombinimi farklı bir mağazadan yapmıştım ve orada sadece o model vardı. Konsept dışı olma gibi bir ihtimalim de yoktu. Şu an ben ne yapsam yani bundan sonra ne diyecekler çok merak ediyorum. Bugünü saymıyorum. Geçen hafta Özde'ye dediler. Ondan önceki hafta başka bahane. Ondan önce yani ben alıyorum.
Bir şekilde senin başarını sana bağlamıyorlar hiçbir zaman.
Sürekli bir başarım örtbas edilmeye çalışıyor. Benim geçen hafta rahatsız olduğum konu da buydu zaten. Çünkü böyle olacağını biliyordum.
Ama Özde'ye sen cuma günü teşekkür ettin mi?
Ne için?
O gün yani bir şekilde bir tartıştınız ama o uyarısı sayesinde sen kolye aldın.
Geçmiş olsun bile demedi.
Haberin var mı?
Kemal Bey uyarısı sayesinde değil. Ben bunu kabul etmiyorum. Ben diyorum ki o yaptığım full kombin var ya, ben onu girdiğim bir tane mağazadan zaten yapmıştım ve orada trench coat olmayan bir model yoktu. Konsept dışı olmama gibi bir ihtimalim yoktu.
O zaman Özde doğruları söylemiyor.
Ama biz mağazaya girdiğimizde o ceketi beğenmişti ve trench coat değil bak bu konsept dışı kalırsın diye uyardım. Hatta böyle bir uyarı yaptığım için şu an mesela kendi adıma çok pişmanım.
Kolyeyi kaybettin.
Evet, iddia diye uyardım ama keşke yapmasaymışım yani.
Yani 1, 2 puan, bir puan mı vardı?
Ben bir şey
3 puan
3 puan ben.
söyleyeceğim.
vardı.
Puanla aldı.
Yani sen bir şekilde 3 puanla kaybettin. Seni belki uyarmasaydın. Onun iddiası başka, senin iddian başka. Şu an ortada dönen iki farklı iddia var. Sen uyarmamış olsaydın, o düğmesiz almış olsaydı kolye senindi belki. O beni uyarmadı o anlamda diyor.
Bir de Kemal Bey bunu iddiayla alakası yok ki.
Hayır.
Bu dış sesin bize sorduğu bir soru. Trench coat nedir diye. Zaten bunu o an cevap veremedi. O anda beğendiği şeyin de trench coat olmadığını anlattım.
Trench coat değildi.
Yani bu iddia değil, bu yaşanan şeyler. Hepsi ekrana yansıdı zaten yani.
Bana trench coat'la pardösü arasındaki fark soruldu. Bu bir. İkincisi de ben kesinlikle kolyeyi almamı Özde'ye bağlamıyorum. Ben o gün 3-4 mağaza gezdim. Beğendiğim bir sürü model vardı zaten. Kemal Bey yani ne alakası var onunla ya?
Yani biz öyle düşünüyor olsaydık almazdın zaten kolyeyi.
Yani ben o kombinimi 50 kere aynı şeyi söylemek istemiyorum. Kesinlikle ben yine başkasına bağlanmasını istemiyorum. Her hafta aynı şeyi yaşıyorum çünkü.
4 mü oldu?
Her hafta
4 oldu.
4 ödülün var değil mi? Hatta sonuncusu set.
Duble geldi.
Set çok güzel.
Set oldu.
Evet Sabiha.
Her hafta aynı şeyi yaşıyorum diyor. Burada aynı şekilde kim ödül aldıysa aynısını yaptı ki burada bana en çok kolye aldığımda ağır eleştirileri alan kişi ben olarak ben de bu ki ben eleştiri yapmıyorum. Tarzın yok demiyorum, tavrın yok demiyorum, osun busun demiyorum, işte giy, akıl alıyorsun demiyorum, onu demiyorum.
Nasıl demiyorsun?
Bunların hepsini sen bana söyledin. Senin bana söylediklerini ben sana söyledim. Ben bugün var olan bir şeyi söylüyorum. Gerçekten de ki Özde senin beğendiğin bir şeyi, pardüsü olan bir şeyi kalkıp sana demiş ki bu trench coat değil, sen bunun sayesinde
Ya sen benim 5 günlük o kadar bir şey söyleyeceğim. Sen benim 5 günlük kombinimi şu an bir iki dakikaya bağlayamazsın. Sen benim çabalarımı şu an...
5 günlük kombinin o gün eğer konsept dışı kalsaydın 3 puanla bu kız eğer kaçırdıysa alamazdın.
O zaman eğere bakarsak eğer şöyle olsaydı eğer bir sürü sebep olabilirdi almamam için ama ben kendim çabalayarak aldım.
Zaten senden bir şey söyleyeyim mi? Ben zaten senden takdir de teşekkür de herhangi bir şey kimseye beklemiyorum. Sen burada hiçbir şeyi hiçbir zaman ne takdir edersin?
Ya niye edeyim Sabiha?
Sen arkadaşın olduğu zaman bile geçmiş olsun demeyen bir insansın.
Ben kendim yapmışım. Ben o gün kendim yapmışım kombinimi, her şeyimi seçmişim.
Sen kalkıp burada zaten teşekkür etmezsin.
Ben niye ona bağlayayım ki şimdi bunu?
Sen bundan sonra kendi haline ağla Rabia.
Ağlanacak bir halim yok benim.
Görüyorum.
Görüyorsan sıkıntı yok.
Çınar'ın veli toplantısına gidiyorsun.
Evet.
Büyümüş.
Ay inşallah.
İnşallah gidersin.
İnşallah.
Gidilir böyle. Neden gidilmesin? Şöyle bir şey oldu sanki. Sabiha, Sabiha, <laughs> Sabiha. Sihirli değnek değdi sana. Bir şey oldu. <laughs> Anladın sen.
Bunları sizden duymak çok güzel Kemal Bey.
Uyandı şimdi uyandı. Bir şey sihirli değnek değdi sana. Bir şey oldu. Yani gerçekten iyi giyinmeye başlıyorsun.
Nerede olduğumu farkına vardım sanırım.
Diğer yarışmacı arkadaşların her ne kadar bunu kabul etmeseler de bu yadsınamaz bir gerçek. Sen epey iyi giyinmeye başladın. Uyandın mevzuya. Hoşnutum bu durumdan. Ben çantanı da sevdim. Botun da neden olmasın. Ben de stiletto dilerdim bunun altından ama çantam beni bozmadı.
Hı hı.
Küpelerin fazla abiye. Bir de bugün kızların birkaç tanesinin saçına müdahale ettim.
Benimki de onlardan.
Bir bana, Rümeysa'ya, Rabia'ya ve Sabiha'ya. Havalı görünüyorsun Sabiha. Beğendim seni.
Teşekkür ederim Kemal Bey, çok sağ olun. Seray Hanım.
<laughs> Tabii ha.
Aa.
Ne oluyor be?
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Bir şey mi kaçırdık?
Merhaba.
Yok.
Derdim.
<laughs>
Pantolonun paça biraz üstte belini birazcık çeker misin? Çok azıcık. Yok.
Ay bu Sabiha çok
Tamam.
Çok çektim sanırım.
komik.
Çok çekme. Tamam. Ha, çünkü pantolonun boyu normaldi. Biraz aşağı bırakmış kendini, o yüzden diyorum. Ben kombini çok beğendim. Çok klas duruyorsun. Beğenmediğim hiçbir şey yok üstünde. Dön bakayım bir daha kendi etrafına.
Gerçekten.
Şu arkası açma mevzuna bir bakmak istiyorum. Onun dikişten olabilir mi acaba üstü tutturmuşlar?
Aslında bir şey söyleyebilir miyim?
Çünkü ceket dar gibi değil üstüne.
Büyük hatta ceketim bana.
Ha? Uğurkan?
Değil.
Şeysi, pilesi aç.
Orayı belki bir şeyle tutturması gerekirdi.
Üstten tuttur. Belki biraz daha aşağıdan biraz daha tuttururlar genelde.
Hayır hayır, ceket tam. Bence alt kesiminde kalıbında bir şey var yani.
Sıkıntı var.
Yani ceket çünkü
Çünkü ceket bir tık büyük.
Önden manzara çok güzel çünkü.
şey değil. Evet gayet iyisin. O beni rahatsız etmedi ama belki de arkada bir tutturuyorlar yırtmacı. Üstten tutturmuşlar. Biraz da aşağıdan olsa böyle açmayabilirdi bak.
Açmıyor. Bir de basenimizden dolayı açıyor.
Bir miktar var. Onu sana bırakayım.
Var.
Ben seni çok beğendim. Gayet havalı görünüyorsun. Çok kaliteli duruyor kıyafetin.
Evet.
Ve dediğimiz gibi yani ilk geldiğim günden bugüne ciddi anlamda gelişim gösteriyorsun ve benim en çok mutlu olduğum şey de bu. Tebrik ederim. İyisin.
Sayenizde çok teşekkür ederim.
Şimdi benim bir ceket dediğin zaman, lafım meclisten dışarı çocuklar. Hep ceketi neyle hayal ederim biliyor musunuz? Bol paça pantolon, şu kadar topuklar ve üstünde ceketin ortaya çıkmasıdır. Benim hayalimdeki ya da defilelerde bir ceket defilesi yapıyorsak budur hep düşünülen. Hepiniz şekersiniz, o ayrı bir konu. Ama yani tam benim hayalimdeki ceket şıklığına uyuyorsun. Ben butilerini, ayakkabı değil onlar, buti değil mi?
Bot.
Evet.
Bot.
Buti bot.
Botlarını da beğendim. Yürürken en azından tenin görünmüyor. Çok güzel. Çantan niye olmasın?
Bir daha göster.
Bot.
Bir daha göster bakayım. Evet. Yürürken tenini de göstermiyor.
Yok bayağı bot, kısa bot.
Tek bulduğum yer, o da senin proporsiyonundan olacak muhtemelen. Böyle açmış yırtmaç. Arka yırtmaç, ön değil.
Ha, basenlerimden evet.
Önde sorunumuz yok. Arka yırtmaç açmış. Acaba diyorum, tabii buradaki Gülşah'a bunu sorabilirim. Gülşah konuştu vaka. Gülşah, onu böyle yırtmacı kapatsaydı bir iğne iplikle veya iğneyle nasıl olurdu? Yanlış mı olurdu?
Yok, yırtmaçsız olmamalı.
Olmazdı. Kötü görünür çünkü.
Evet.
Zaten o satılırken eminim tutturulmuştur bir dikişle.
Kesin. Bu bizlerin
Sonradan açılıyor.
Evet.
ceketlerinde de öyle oluyor ya
Üstteki dikiş kalmış, alttaki
Öyle öyle.
yırtmaçlarda.
açılmış.
Evet. Bir o, bir de çok puan falan kırmayacağım, merak etme. Küpelerin. Sen şimdi Çınar'ın veli toplantısına gidiyorsun.
Evet.
Giderken daha sade küpe takabilirdin. Ama tabii özel okulda okutuyorsan çocuğunu o ayrı tabii, daha böyle bir havalı gitmek istemiştir canın diye düşünüyorum. Ama hoş görünüyorsun Sabiha. Aferin sana. Bir kere de arkadaşlarım gibi ben de bunu tekrar söylüyorum. Hep böyle devam et. Her gün şaşırtıyorsun hepimizi. Aferin kızım.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Evet, puanlamaya geçelim o zaman. 4.
Teşekkürler.
4.
Teşekkürler Kemal Bey.
5.
Teşekkürler Seray Hanım.
Kemal'le Gülşah'ınkinden. <laughs> 4 kızım. Yırtmaca takıldım biraz. Ona dikkat et bir daha.
Tamam hocam. Çok teşekkür ederim.
4.
Çok sağ olun.
Evet, seni yerine alalım. Özde'yi podyuma davet ediyoruz.